Halit Ağa'ya. Büyük adamdı bu, büyük. Ah ulan ah. Gelmez bir daha öylesi. Kızardı, döverdi, söverdi ama başımızdaydı işte. Ben hakkımı helal ediyorum lan. Siz de helal edin.
Helal olsun. Helal olsun abi.
Halit Ağa'nın arasına bize verdiği görevleri tamamlayacağız aslanlarım. Gülali'den dayak yemek olsun, Marika'nın mekanını dağıtmak olsun. Hepsini birer birer yerine getireceğiz. Duydunuz mu beni?